Misiniz? Ahmet Kral Oyun, Ahmet Pro yazabilirsiniz ama Kral Oyun'a hoş geldiniz. Çok mutluyum. Yeni bir arkamda gördüğünüz yeni evi görüyorsunuz. Çok güzel bir yeni ev. Eski evimden bayağı iyi ama o da çok güzeldi. Sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın böyle çok güzel bir ev. Şunu atayım yatağı. Hop. Hı. Arkadaşlar. Şimdi önce bir dışarıyı göstereyim size. Dışı buf buf. Dışı ölmüş ölmüş dışı. Dış çok güzel. Dışarısı çok güzel. Ben bir şöyle içeri gezdireyim size arkadaşlar. Böyle içini bayağı zordu. Ellerim yoruldu. Burası benim yatak odam şurası. Orası kimse kimin. Bakın arkadaşlar böyle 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 böyle. O neydi? O neydi? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ben böyle bir ev görmedim. Burası benim yatak odam. Ağzım yamuldu ya. Çok güzel oldu. Su elimden bırakayım bari. Alırım biraz. Böyle burada böyle eğleniyorsun. Böyle mutfak var buralarda. Buralarda yemek masası var. Ya da böyle girme, böyle gir. <laughs> Aa, aa! Şunu da koyalım. Arkadaşlar etrafta oyuncu yoktu. İlk defa gördüm oyuncuyu. Neredeydi o? Önümden geçmiş olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar. Nerede arkadaşlar? Nerede? Neredeydi ya? Buralarda bir yerde vardı. Ben göremiyorum sanki. Bende hata var. Neden kırdım ki?
Bakalım bakalım. Birazdan yaparım arkadaşlar. Güzelleşiyor. Zaten güzel. Böyle yapınca burası arkadaşlar, burası çıkıyor. Burası küvet. Ama burası villa. Villa, villa. Yani ben villamı Zombi niye öyle ölüyor? Diyorsunuz. Burası başka oda galiba. Evet. Arkadaşlar burası böyle bir ev. Gizli yer var mı acaba bunda arkadaşlar? Tabii yok. Ben yaptım ya. Ben neden böyle konuşuyorum? Heyecanlandım ya arkadaşlar. Bunda böyle konuşuyorum. Arkadaşlar başka yerler de var. Bu kadar bitmez. İçerisi o kadar da bayağı var daha. Ama oradan başlamayalım dedim. Bak burası helikopter. Ben helikopterim. Tıkı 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 tıkı. Ben kaybetsem ölürüm ya. Ya ben bunu zorla uğraştım arkadaşlar, zorla. Ben bunu zorla uğraştım. Bakın arkadaşlar çok güzel değil mi? Şöyle video da güzel ama buna biraz like lazım. Bak bunlar şey. Çok güzel. Başka yerler var arkadaşlar. Ben bunları 5 günde bitiremem. Gezdiremem. Yukarı katı gezdik galiba arkadaşlar. Yukarı kat çok güzel. Buralarda da şey var. Aa bak su burada. Ay. Arkadaşlar şuralarda gezelim, videomuzu da bitirelim. Böyle bir yerler var ama. Oo, yarış arabası. Allah Allah Allah. Allah Allah. Ben biniyorum, hadi görüşürüz arkadaşlar. Arabayı ezdim. Helikopter yarış arabası var arkadaşlar. Limon bile çıldırıyor. Bayağı bir güzel bir ev. İnanmıyorum da buralarda var. Ağaç koydum. Biraz buralara havuz koydum güzelleşsin diye. Sonra şöyle yapabiliriz. Parkurda hop. Hop. Allah! Yanlış kaydım. Bir dakika. Shopee. Ben dalmasın, parkur yapmasın çok.
Arkadaşlar böyle. Aa bak buralarda gezdirdim mi sizi acaba arkadaşlar? Bu ne mi? Arkadaşlar çok güzel. Bu videoda buraya kadar. Hadi görüşürüz.